Bu kontrol ediyor. Şimdi bile işimize yarıyor. E tabii büyük fırtına çıktığı zaman herkes nereye savrulur bilemeyiz.
Merhabalar.
Hah. Hoş geldiniz. Buyurun.
Vallahi heyecanlıyım. Daha önce de polislerle görüşmelerim oldu ama hiçbiri böyle kafede değildi.
Ne kadar ciddi ve gizli görüşmeler olduğunu söylemem.
Tabii ki gerek yok. Ben akıllı bir kızım.
Cesur da bir kızsın belli ki.
Öyle derler.
Herkes bu kıyafetle sokağa çıkamaz çünkü.
Yakışmamış mı?
Yakışmış da.
Bir dahakine boğaz kazak giyerim.
Neyse o sizin bileceğiniz iş.
Sen diyebilirsiniz.
Siz demeyi tercih ederim.
Hmm. Seviyorsun ciddi olmayı. Gülmek de çok yakışıyor.
Aksi gibi.
Aleyna Hanım, sizden bir ricam olacak. Ee, uzun zaman Reyaz'ın yanındaydınız. Belki bize biraz bilgi verebilirsiniz. Bizde olmayan bir şeyler belki sizde vardır.
Benim çıkarım ne olacak bu işten?
Söyledim ya. Hayatta kalacaksın. Hapse girmeyeceksin. Daha ne olsun?
Kahve söyle bari. Cappuccino. Cappuccino alayım. Sonra da böyle ciddi ciddi içeyim.
Garson.